Herkese merhaba. Uzaktan eğitim videolarımız olanca hızıyla devam ediyor. Bugünkü konumuz düzen alıştırmalarında sıralanma ve dizilmeler. Bakın böyle yan yana durduğumuz düzende, şu şekilde durduğumuzda yan yana duruyorsak bu düzene geniş kol düzeni diyoruz. Eğer buradan sağa dönüş yaptıysam örneğin hazır ol, sağa dön. Şu anda arka arkaya durduğumuz şu düzende, yani arkadaşımızın omuzunu, ensesini gördüğümüz düzene de derin kol düzeni diyoruz. Şimdi derin kolda birerli sıradan ikişerli olacağız. Bu zaman ne yapıyoruz? Komut geliyor. Buradan ikişer ol komutu geldiği zaman önümdeki arkadaşımla mesafemde tek bir sol adım atarak o benim sağımda kalacağı için onun soluna doğru tek bir adımla onun yanına geçiyorum. Örneğin ikişer ol. Bakın buradan tek bir adımla arkadaşımın yanına geçiyorum. Aynı hizada oluyoruz. İkişerliden birer ol dediğimde ise öne çıkışlar sol ayaklıydı, geriye çıkışlar sağ ayakla. Bu sefer de tek bir sağ ayakla geriye doğru dönüş yapıyorum. Eğer ikişerli ise diyelim ki bu öndeki sıramız ikişerli. Şöyle yapalım. Biz de onların arkasında ikişerliyiz. İkili ikili derin kolda. Buradan dörder ol komutu gelmişse yanımdaki arkadaşımla beraber, sağımdakiyle beraber öndeki ikilinin soluna tam dört sayıda sol ayakla başlayarak çıkış yapıyorum. Örneğin ben şimdi bunu yanıma alacağım. Çıkarken kollar hazır oldu. Bakın. Sol bir, sağ iki, üçüncü solu tam hizaya atıyorum. Dört de yanına getiriyorum. Bakın yan yana arkadaşlarımla dört kişi oldum. Dörderliden ikişer ol dersem aynı sistem, sağ ayakla dört sayıda geriye gidiyorum. Sağ, sol, sağ, sol. Evet, burada da yine burada ikişerli oluyorum. İkişerliden birer olunca da tek sağ ile geriye gidiyorum. Bunu öğrendik. Şimdi gelelim diğer konuya. Üç tane aralık alma vardı. Bir tanesi dirsek teması. Ellerim belde, dirseklerim sadece temas edecek şekilde bu şekilde duruyor arkadaşlar. Diğeri tek kol hiza. Sağ tarafa doğru baş hizasından omuza doğru bakarak sol kolumu hazır ol alıyorum. Tek kol hizaya alıyorum. Sağ başa bakıyorum. Çift kol hizada çift kolumu açıyorum. Yine sağ baştan hizaya bakarak hizamı oluşturuyorum. Sağdan say komutu gelmişse eğer ilk birinci kişi rahatta, sırası gelince ilk sağdan say komutu gelince hazır ola geçiyor. Başını sola çeviriyor. Numarasını söylüyor. Bir. Sonra rahata geçip bekliyor. iki, üç, dört, beş, altı sona kadar bu böyle gidiyor. En sondaki kişi sırası geldiğinde diyelim ki hazır ola geçiyor önce son kişi olduğu için. Sol ayakla öne adım alıyor. Bütün öne adımlar sol ayakla.
Sonra en son kişi olduğu için örneğin yirmi son diyor. Sonra sağ ayakla geriye gidiyor ve tekrar rahata geçip bekliyor. Bu da bu şekilde. Son bir konumuz geldi. Sıra açılmalar. Öne adımlar her zaman tek sayıda olur. bir, üç, beş, yedi, dokuz. Açılırken her zaman sol ayak. Örneğin üç adım ileri marş. bir, iki, üç. Kapattık. İşte teneffüs de çaldı. Bugünkü dersimiz de bitti arkadaşlar. Sağ